Merhaba. Nasılsın? Çok tatlısın sen ya. Ne yapıyorsun burada? Serinliyor musun? Oo, harika yerin. Çok güzel bir yer bulmuşsun. Çok güzel bir yer bulmuşsun bebeğim. Çok tatlısın sen. Temizlik mi yapıyorsun patilerini? Patilerini mi temizliyorsun? C. C. Buradan da bakalım. C. Çok tatlısın bebeğim. Çok güzelsin bebeğim. Bu maşallah sana. Ne kadar güzel gözlerin var. Miau. Miau. Miau miau. Miau miau. Miau miau. Çok güzel. Sen göl kenarında yatıyor musun? Canım benim.